Telefonunuzun ışığını lütfen açalım.
Tamam.
Telefonunuzun ışığına yumurtayı tutuyorsunuz. Eğer yumurta ışığı geçiriyorsa tazedir. Eğer yumurta ışığı geçirmiyorsa bayattır. Hadi yapalım.
Aa, hadi yapalım.
Ekranını evet böyle koyuyorsun.
Şöyle çevirdim.
Yumurtayı üzerine koyuyoruz.
Şöyle elimizi de koyalım.
Aman durmadı üzerine. Evet bak görüyor musun?
Full ışık geçirdi ya.
Full ışık geçirdi yumurta.
Şaka gibi. Lamba gibi oldu yalnız şu an.
Lamba gibi oldu. İşte bu evet lamba gibi oldu.
Sevgili izleyenler, çok rahat bu testi yapabilirsiniz. Hepimizin elinde telefon var sonuçta yani.
Kesinlikle öyle. Markete gidin, sadece ihtiyacınız olan şey yumurtaya telefon tut. Bak bak görüyor musun? Şey gibi, lamba gibi oldu yumurta.
Evet evet. Lamba gibi oldu.
Eğer ışığı geçirmeseydi, loş kalsaydı, geçirmeseydi bayat yumurta.
Evet.
Bir de kıymetli Aden, senin Aden'le Akış kanalına özel çok önemli bilgi daha vermek istiyorum.
Lütfen.
Yumurtayı kesinlikle ve kesinlikle soğutucu raftan alın.
Hı hı.
Soğutucu kısımdan alın. Neden biliyor musun?
Hı hı.
Yumurtanın normal oda sıcaklığında bir günde kaybettiği vitaminleri ve mineralleri buzdolabında 7 günde kaybediyor.